I'm just calling to say I.
Bugün ormanda full can.
To say.
Oğlum şu Lee Sin'in var ya kostümü en güzel kostümü olabilir ya bu oyundaki.
Lütfen lütfen, bardak olsun lütfen, lisinimi olsun lütfen, bardak olsun lütfen, lütfen lütfen, kola viski olsun lütfen.
Gerçekten. Hakkı.
Nasıl lan?
Hakkı seni hayattan banlayacağım oğlum bak.
Ne dinliyorsun sen?
Vallahi en son seni hayattan banlayacağım.
Lütfen lütfen, beni banlayamazsın lütfen.
Ya Allah aşkına Ramo elime böyle bir önüme bir Malphite kafası koysana böyle bir şapalığa vurayım ya.
Lütfen lütfen, lütfen lütfen.
Böyle Ramo koy buraya kardeşim. Malphite kafası koy bak tokat. 22K kilitli, 95K yone var, 32K Perze ne lan? Kayı saymış 43K.
Lütfen lütfen. Şey diyeceğim.
Evet söyle.
Malphite'da senin Olaf vs atsa, benim Malphite'ımda senin Olaf'ın vs atsa kim yener?
Benim Olaf'ımla senin Malphite'ın vs atsa kim mi yener?
Evet.
Yüksek ihtimalle benim Olaf'ım yener.
Allah Allah.
Vay canına!
Nereden verdin bu konuya?
Ama şöyle bir şey. Çünkü Olaf zaten 1v1 karakteri. Senin karakterin tank bir karakter. Yani seni mesela şurada köşede falan yakalasam üstündekileri çıkartırım ben senin.
Yo, Q atar kaçarım. Donumu tutarsın, çekmeye çalışırsın.
Hayır atamazsın oğlum. Ragnarok'u basarım ben. Ragnarok'u bastıktan sonra nasıl kaçacaksın Olaf'tan? Q'da yavaşlamıyorum ki.
Ben senden daha hızlı koşuyorum işte. Sıkıntı orada.
Gel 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 gel.
Lütfen lütfen.
Ya yeter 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 lütfen de artık yeter. Yeter lan yeter! Yeter! Gel buraya gel.
Çapar. Çapar olsun. Aa, aa.
Kaçmak yok. Birazcık beni isteyecekler. O yüzden böyle bir ince geride duralım.
Aa.
Şunu doşlayalım. Oğlum neden oynamıyorsun Lucian? Tamam neyse biz bir tane kill aldık arkadaşlar. Flash vermiş olabiliriz ama bir tane kill aldık. Ben şimdi uzun kılıcımı aldım. Mevzunun kralı çıkacak. Selam yakışıklı kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Oğlum bak hastayken hype'sız giriş yaptım. Hype'lı giriş yapmayı özlemişim. Sen de özledin mi Ramo? Arkadaşlar bugün ormanda full can çalma. Böyle deli gibi lifesteal. Saçma sapan inanılmaz. Manyak aptalca bir build.
Lütfen.
Allah'ım mikrofonu <laughs> kafama vuracağım. Hala lütfen diyor ya. <laughs> Hala lütfen diyor. Hakkı bak yanaklarını ısırırım senin.
Lütfen please, ısırmak mısırmak yok. Sapık mısın sen?
Hayır sapık değilim de yanaklarını ısırırım ama yine de. Kankilerim ne yapıyorsunuz oğlum, siz cansınız.
Yanağım yok benim.
Yanağın yok mu? Ulan.
88 kiloyum ben.
<laughs> Arkadaşlar bir şey soracağım. Hakkı sizce kaç kilo? Bunu yazsanıza yorumlara, merak ettim. Hani ses tonundan kaç kiloluk bir vibe alıyorsunuz Hakkı'dan? Merakımdan soruyorum. Alamadık. Ne oldu oğlum? Gerçi geç başladık. Birazcık böyle bir enteresan jungle dönme olacak. Beni biliyorsunuz zaten. Ben gün itibariyle 140 kiloyum. Bu arada yüksek ihtimalle önümüzdeki ay falan diyete böyle başlayacağım. Bir tane koşu bandı alacağım.
Allah
Koşu bandı aldıktan sonra başlayacağım. 3 aydır koşu bandını alacağım diyorum. Alamıyorum. İnşallah bu ay bir masraf çıkmaz alırım diyeceğim. Yüksek ihtimal yine çıkacak. Ama bakalım, aldığım gibi koşu bandını diyete başlayacağım arkadaşlar. Yani spor yapacağım, rejim yapacağım, diyet yapacağım. Ondan sonra yemeğimize içmemize falan böyle bir özen göstereceğiz. Bir kilo verme falan yapacağım. Bunu da oğlum vallahi yapacağım. Bunu da vlog... <laughs>
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
Nasıl geliyor, nasıl geliyor, <laughs> nasıl geliyor? Ben bu arada Hakkı kardeşim yanlış anlama da yani biz bu kilonun adamı değiliz. Biz sadece kardeşim ortama bakmaya geldik biliyor musun? Biz bu kilonun adamı değiliz yani yoksa. Biz ortam nasıl onu görmeye geldik.
Lütfen lütfen. Yalan konuşma lütfen.
<laughs> Yok, benim eski takipçilerim biliyorlar zaten ya, Instagram'da falan da böyle hep eski fotoğraflarım zayıf arkadaşlar. Bilmeyen varsa gidip bakabilir. Böyle güzel sohbet muhabbet ederken ormanda kötü dönmedik aslında arkadaşlar. Olaf da biliyorsunuz canınız azken atak speediniz fazla oluyor. Canavar gibi bir şey çıkacağına inanıyorum ben şu anda Olaf'ın ormanda. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Şöyle şunu da açalım. Şöyle bir salladık mı 3.15 full clear attık diyebiliriz. 3.16 ama yani çaktırmayın, bir saniyeden bir şey olmaz. Hemen şöyle şuradan bir mid lane'e bakalım. Hakkı ne yapıyorsun lan çocuğa? Burada biz Lee Sin'e denk gelsek ne olur arkadaşlar? Ben size söyleyeyim, kafasını koparırız Lee Sin'in. Çünkü Olaf oynuyorum. Neden kafasını koparmayayım? Bakalım Lee Sin buralarda mı? Ne yapıyor? <laughs> Ya işte Olaf'ın da böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. 4 level Olaf'la karşılaştığınız zaman direkt kaçmanız gerekiyor. Orada çünkü Lee Sin 3 level'dı. Yüksek ihtimalle golem kampını es geçmiş. Burayı full clear attığına göre. Hakkı itemiyor mu lan lane'e?
Ama masum bozuldu.
Nasıl masum bozuldu? Gel.
Ya git lan, git de buradan, git buradan ya.
Oğlum gel. <laughs> Gel gel gel. Vallahi last hit atmayacağım.
Ya git git.
<laughs> Gel buraya gel.
Ya vallahi haram olsun, haram olsun. Boğazında kalır inşallah. Haram olsun ya.
Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
<laughs> Oğlum hiçbirini öldürmedim lan. Şerefsiz, hiçbirini öldürmedim ya. <laughs> Arkadaşlar öldüreyim mi gidip?
Git ya.
<laughs> Hakkı'nın bütün farmına çökelim mi? Oğlum nereye gideceksin şimdi? Nereye gideceksin yani? Aldın da <laughs> Scuttle için ölmeyin arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum ya. Orada mesela Nautilus olmasa da ölecek. Ölmeme gibi bir ihtimal yok yani adamın. Zaten oyunun başında öyle de flash'ı koymuştu. Ölmeme gibi, kurtulma gibi bir ihtimal yok. Olaf dediğiniz karakter öyle de 1v1 atmak için zaten adam kovalıyor. Hani ben bunu bir tane öğretici Warwick videomda çok güzel anlatmıştım. Çünkü Warwick'in en hard counter'ı 6 level'dan sonra Olaf'tır arkadaşlar. Yani çok öne geçerseniz Olaf'a kafa tutabilirsiniz Warwick'te. Warwick de çünkü güçlü bir karakter. Boş bir karakter değil ama bu abimizin Ragnarok skill'i olsun vesairesi olsun, pasifi olsun, W'si olsun bir tık Warwick'ten fazla can çalıyor. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Canavar gibi başladık çünkü karakter ormanda dönebilen bir karakter olduğu için gayet normal yani böyle canavar gibi başlamamız. Yok edeceğim yüksek ihtimalle bu oyunu arkadaşlar. Umarım erkenden FF atmazlar. Biz de böyle bir full life steal'ı build gösterebiliriz.
Diyorum. Bu videonun devamı için abi böyle lifesteal'lı build'ler gelsin devam etsin diyorsanız da bir 5K böyle like'ı yapıştırın. En çok like alanlardan da bir tanesini full lifesteal yapalım. Deneyelim. Hakkı ben dönüyorum kardeşim. İstersen şuraya bir Q atabilirim ama.
Şöyle sen diyor para ver. Yok istemiyorum, git.
Tamam sen bilirsin. Sen bilirsin. Ben sadece...
Bak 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 bak.
<laughs> Var mı?
Kesiyorum bak.
Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Benimki bir teklifti kardeşim sadece.
Tamam.
Ya eğer ki istiyorsan yapabiliriz yani.
Yok.
Senin bileceğin iş. Arkadaşlar şuradan bir tane daha uzun kılıç alalım.
Sağ ol canım.
Aşağıya doğru şöyle bir bakalım bot lane'e doğru. Aa, Lee Sin'e bak sen. Bakayım orada ne yapmış? Kill mi? Aa, evet kill mil almış. Ne yapıyorsun Lee Sin? Drake'e doğru gidiyorsun. Bakın arkadaşlar jungle 3 gidelim. Böyle bir Spider-Man'de vardı ya küçükken. Spider-Man'in böyle bir hisleri şey olurdu. Çın nerede böyle ekran böyle bir şey olurdu çizgi filminde. Aşığıydım Spider-Man'in çizgi filmi deli gibi izlerdim. Şimdi burada Lee Sin kardeşimizi.
Lütfen lütfen.
Kanka arkamda Yone var. Beni oraya mı çağırıyorsun?
Bardak olsun. Gelsin. Ben de gelirim.
Bak şimdi bak arkadaşlar çaktırma. Eyvah yakalandım.
Küt.
Eyvah yakalandım, eyvah yakalandım. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Güzeldi, gayet iyi, gayet iyiydi. Orada halbuki yakalanmadık. Biz yakalanmış gibi yaptık. Çünkü öyle yapmazsak bu karakterin kill alacağı yok arkadaşlar. Saldırmamız gerekiyor bizim deli gibi. Hemen şöyle bir bakalım. 4 level kaldın sen. Çok geri düştün kanka. Seni ben bir cezalandıracağım. Çok... Arkadaşlar şşş. Bekliyoruz, sakin. Hakkı beni bir sinirlendirsene, şarkıyı söyle.
Lütfen lütfen.
Tamam.
Cam bardak olsun lütfen. Viski kola oley malo.
Oğlum neredesin lan Lee?
Mezarda.
Vallahi W'mu da açtım ya. 30 saniye var bu arada. Ultim gelse adamları her türlü keserim arkadaşlar da. Blue Smite'ım yok üzerimde. Bir de orada CC falan yersek bunların da flashları falan her şeyleri patlayabilir. Kulenin altındalar zaten. Bakalım bakalım bakalım. 16 saniye ultime var benim. Xerath'ın E'si var. Xerath'ın E skillini atması lazım. Lucian'ı atarsa güzel olur. Q geliyorlar şu anda. Çünkü çok uzakta bizim çocuk. Bunlar Lucian'ı isteyecekler herhalde ya. 4 saniyede ultimize var. Girdik arkadaşlar. Selamın aleyküm diyerekten 2-0-3 Kai'Sa ve 0-1-5 Xerath kardeşim. Selamın aleyküm kardeşim. Aa, sen de yattın orada kardeşim. Yenilmez istekledik arkadaşlar bakın. Hop çok güzel. Buradan shutdownları top. Oğlum ben şu an var ya o kadar güçlüyüm ki. O kadar güçlüyüm ki fazla haddinden fazla güçlüyüz arkadaşlar şu anda.
Sana bir kötü haberim var.
Evet söyle.
Senin bir tane red vardı ya.
Evet ne oldu Red'e?
Artık yok. Ne yapıyor bu?
Aga be.
Kim aldı?
Oo öldü.
Kim aldı lan Red'i?
Vallahi abi. Lee Sin'le birlikte aldılar.
Demek ki beraber aldılar ha Red'i değil mi? Öyle mi? Okey.
He, eyvallah. Ben gelmiyorum. Kesersin sen.
Tut lan onu Naut. Naut onu bir tut var ya. Bak onu bir tut. Beraber mi keseceğiz?
Hadi. Ah be, flash atmasaydı çok iyiydi. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar şimdi bakın. Ben zaten ölmem gerekiyordu ya. Bizim orada ölmemiz gerekiyor. Oradan sağ çıkamayız biz. Çünkü niye? Olaf oynuyorum. Ben böyle Olaf tarzı agresif karakterleri oynadığım zaman böyle dişlerim sıkılıyor.
Hadi kapışmaya.
Falan diye bağırıyor. Bir de böyle ultiyi bastığınızda şey yapıyor. İnsanı böyle bir ekstra gaza getiriyor. Sizde de var mı biliyorum. O gazı kapatmak için oyunun sesini <laughs> birazcık kısacağım. Çünkü oyun işime etki ediyor. O gaz hoş bir gaz değil. Hemen oradan onu kapattık. Buradan İonya çizmeleri alabilir miyim? Alabilirim ama atak speed alırsak. Yo yo, İonya çizmeleri alalım. Sapıklık yapalım. Demek ki benim red gitti ha kardeşim. Okey. Bizim red gitmiş. İlk itemimizi aldık.
Lütfen lütfen.
Ölümsüz kalkan yok. Ölümsüz kalkan yayın ardından yüksek ihtimalle Vahşi Hydra, mahvolmuş kralın kılıcı, Kanoslamış şeklinde ilerleyeceğiz. Artık gerisini onlar düşünsün. Lütfen değer misin? Çok teşekkür ederim. Bana da bak lütfen demeye başlattın Hakkı'cığım. <laughs> Gelişe bak. Oğlum sen Lucifer mısın?
Senin redini mi aldı bu? Senin redini mi aldı bak? Senin redini mi aldı? Söyle bana çabuk söyle.
Evet, aldır edimi, aldır edimi. Aldır edimi aldı benim.
Bu mu aldı? Vay şerefsiz. Bak şimdi bak.
E oğlum dövmeyeceğim mi adam?
Al. Rahat ol. Ulan elim kolum gibi oynuyorum. Elim kolum gibi.
Soruyorlar, diyorlar ki bana Hakkı abi neden hep Malphite oynuyor? Neden hep Malphite oynuyorsun? Var mı bir açıklaman?
Güçlü ama niye oraya enayi gibi gidip ne oynayayım başka? Niye yorayım ki kendimi?
Bilmiyorum. <laughs>
Easy peasy. Ben senin gibi niye yapayım? Kendimi yoruyorum.
Kardeşim bu ne güzel ganktir. Bu ne güzel oyundur. Tamam. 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 Bir şey diyeceğim. Olution o farmı iterse senin buradan çıkışın yok Xerath, biliyorsun değil mi? Selamun aleyküm kardeşim. Hop.
<laughs> Sen niye zebani gibi bekliyorsun?
Bak derdi.
Oo birader hayırdır?
O CC biterse. Hadi oğlum. Hadi lan.
Oo lütfen lütfen bir saniye beyefendi.
İlk ben vuruyorum hadi. Hadi yaptım bu sapıklığı.
Aa, bak bak Q attım ananı.
Haydi yaptım bu sapıklığı, ilk ben vuruyorum hadi bak.
Çalamadım. Çalamadım.
<laughs> Çocuk da geliyor. Çocuk da geliyor. Hemen ben burada reseti koyuyorum. 27 saniye direkt var, hiç önemli değil arkadaşlar. Dönelim biz hızlı bir şekilde. Lifesteal'ımıza devam edelim. Bana acil vahşi Hydra lazım. Biz de girelim senin orman. Ne yapıyorsun lan?
<coughs> Ölüyorum. Abi ölüyorum.
Aha çocuk flash'ı koydu.
<coughs>
Ulan burada sen Lee Sin'in ekmeğini niye çalıyorsun kardeşim? Arkadaşlar laner olarak neden milletin, ormancıların ekmeğini alıyorsunuz ya? Tamam Lee Sin gel kardeşim.
Abi.
Kucağına atlıyorum bak. <laughs> Atlayamadım ama olsun.
Kucağına ama benim kucağıma da atlasana.
Ben atlayacağım senin. Ama kucağına değil. Arkadaşlar bunu böyle dayayın. Dibe dayayın böyle. Aynı bu şekilde şu an benim yaptığım gibi. Bakın Q'ları zaten direkt otomatik olarak alıyorsunuz. Seri seri skill spamladığınız için de çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz bunu burada. Arkasını döndüğünde zaten bir iki saniye bekleyin. Hiç kıpırdamanıza gerek yok. O tekrardan size arkasını dönüyor. O yüzden aa, gel gel aldın kardeşim. Oğlum sen şaka mı yapıyorsun ya?
Hadi. Hadi kardeşim ya.
Uyyuuu.
Öyle geldin kapattın değil mi beni? Hadi bakayım, let's go. Arkadaşlar orada atmasaydım vuracaktı. Yone vuracaktı. Onun da kalkan yayı patlamıştı. Deli gibi life çalacaktı. Life çalmak ne oğlum ya? Can çalacaktı. Sıkıntıyı oğlum nasıl can çalıyorum Hakkı bak. Bak bir tane eşyam var daha, bak bir tane. Bir eşyayla deli gibi can çalıyorum, bakalım ne olacak. Tamam tamam, güzel güzeliz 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 güzeliz. Bunu yerden alırsam. Bir tane daha vurursam. Çok iyiyiz. Bunu al bir kanka. Bir dakika, iki tane can.
Abi help me.
İki tane can. Onu da doşladım. Tamam. Kandıracağım arkadaşlar, kandıracağım. Bekleyin. Bekleyin, vursun bana. Vurmasını izin vereceğim. Gel oğlum buraya şimdi. Gel buraya şimdi. Gel buraya. Ragnarok'um var. İşte. Şimdi seni kandırdım oğlum. İşte şimdi seni kandırdım. Hadi bakayım. Hemen arkadan first tower'ı da söküyoruz. Oğlum.
Abi arkadan 5 geliyor. 4 geliyor.
5 tamam. Ya benim korkum yok ama işim bitti burada, çıkmam lazım ya. Yoksa korktuğumdan değil yani 5 kişiden falan. Çıkalım arkadaşlar. Burada mevzumuz bitti bizim yani. Gereksiz atar biliyorsunuz.
Göte batar.
Yani gerek yok ya. Ben döverim aslında bunları da. Umarım Lee Sin gelirsin buraya. Heh. Lee Sin. Lee Sin onu. Sıra sende. Kanka sen çok vuruyorsun, dur.
Şaka mı yapıyorsun?
Bak şimdi bak bak bekle. Bir tane de mahvolmuş, hızlı koşmamız lazım arkadaşlar. Dur dur dur, atak speed'e ihtiyacımız yok, dur dur. Şunları versene bana, ver bakayım bunları, tamam let's go. Oğlum alev ejderi verdi lan oyun. Bir dakika bir dakika, bunlar alev ejderini almaya gelecekler. Arkadaşlar Xerath'a gözükmemem lazım. Şşş, Xerath gel. Xerath gel buraya gel. Gelin buraya, alev ejderi çıkıyor. Bizim takımdaki çocuklar sıkıntıda. Alev geliyor. Xerath'ın burada olduğunu biliyorum. Xerath bota kaymış. Bir dakika. Burada o zaman bir selamun aleyküm beyler. Arkadaşlar kuleyle ilgili bir derdiniz varmış, ben öyle duydum. Oğlum. <laughs> Smite'ı vurdum ama yenisi var. Şu alevi kesin almamız lazım. Lee Sin gelemeyecek bu arada. Aleve direkt patır kütür girişebiliriz ya. Direkt hatta girişiyorum ben şu anda aleve. Hakkı gelir misin lütfen?
Lütfen lütfen geliyorum hemen lütfen. Kaç para vereceksin gelirsen?
Yone iyi deneme oğlum. Tamam öldüm ama direkt aldım.
Lütfen lütfen.
Öldüm ama direkt aldım. Gayet iyiyim.
Kaçarım lütfen.
Öldüm ama direkt aldım. Bird sayarım. Ben bunu bird sayarım arkadaşlar. Lee Sin'i gönderdik ya orada. Smite'lar olmadıkları için sonuna kadar zorladım. Kaçın ölmeyin. Tüm bunlar olurken takım burada bu zorlukları yaşarken seti izleyelim. Güzel hareket kardeşim. Güzel hareket. Top lane'den çıkmıyor. <laughs> Orada takılıyor. Tüm bunlar olurken bir de seti izleyelim.
Efe mi ya bu? Efe galiba bu.
<laughs> Efe ne yapıyorsun Efe, gel buraya gel.
Bana bak.
<laughs> Efe. Efe değil bu arada arkadaşlar set ama ben set görünce Efe diyorum. <laughs> Bakayım bir Efe mi? Yok, Efe olsa orada ölmezdi ya. Ya ölse bile en azından bir kişiyi keserdi, şey derdi. Tamam arkadaşlar, Word birini kestik.
<laughs>
<laughs> Kindar abi, adam kindar. Yani tutup bir tanesini illa kesmesi lazım kapışırken. Hakkı. Ben gideyim Mordekaiser'ı keseyim.
Efendim şekerim.
Bir şunu bir üzeyim. Selamun aleyküm.
Tamam.
Kanka ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Morde?
<laughs>
Kanka ne yapıyorsun? Öyle kaçış yok ki ya bu çardan. Maalesef yok kanka. Dövüşmek zorundasın. Dövüşmezsen daha kötü kanka. Baksana yani ben olsam kaçmam mesela. Döner vururum. Lan!
Abi help me.
Oğlum bak benim kardeşimi kestiler. Benim kardeşimi kestiler. Bak biz bir ince sıkıntıdayım, dardayım ama. Oğlum siz kimin kardeşini kesiyorsunuz lan? Siz kimin kardeşini? Aha kayısının şeyi patladı. Arkadaşlar lifesteal lazım, hızlanmam lazım. Mahvolmuş. Ulan bekle lan. Kanoslamış da alıyorum, bekle.
Senin şu anda selanı okuyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oğlum bak hiç videoyu izlemeyen, yani seni normalde tanımayan bir insan dalga geçtiğini zannedecek. Harbiden bak. Hani ben <laughs> geçen gün bunu düşündüm.
Ya ben mezun olmak istiyorum. Ne dalgası?
Dedim ki Hakkı'yı dedim hiç tanımayan birisi adamın dalga geçtiğini zannedecek ama çocuk ciddi arkadaşlar bu arada. <laughs> Yani dalga geçmiyor, işin komik kısmı ciddi. Ben mezun olmak istiyorum derken tamamen ciddi yani sıfır şakayla mezun olmak istiyor. Ama önce Hakkı'cım kilo vermen lazım. O minareyi devirirsin kardeşim. Milletin köyüne düş.
Ya arkadaşlar, bakın arkadaşlar, ben 189 kilo olarak keşke yani hayal ettiğim kilo, hayal istediğim kilo yani.
<laughs> Kaç kilo olarak? Hayalindeki kilo 89 kilo mu?
Arkadaşlar, evet arkadaşlar lütfen 5000 like, 6000 like atarsanız hayalimdeki kiloyu rüyamda görebilirim.
Arkadaşlar bu arada <laughs> ben de kilolu olduğum için dalga geçiyorum ama ben de kiloluyum.
Ama atın olsun, göremesem de atın. <chuckles>
Hatta ben senden... Ne? Ulan var ya bak. Kankim. Güzel kankim. Güzel kankim.
Bekle bekle geliyor.
Güzel kardeşlerim. Bir tane oto atak atıyorum full canım zaten. Sadece adamı yakalamam lazım benim bak. Başka yapmam gereken hiçbir şey yok.
Gel abi gel, ben sana yol olurum.
<laughs> Bekle.
Araba olurum.
<laughs> Dur bekle.
Motosiklet olurum.
<laughs> Dur bekle.
Bana binip seni götürürüm arabamı. Sen sıkıntı etme.
Dur bekle.
Çalabilir miyim acaba?
Oğlum Drake çıkıyor Drake. Ölürsek burada Drake'i veririz. Drake de alev ejderi. Alev ejderi de bizim için çok önemli. Alırlarsa eğer adamlar bayağı başımız belaya girer yani. Arkadaşlar alev buff'unda şöyle bir etki var. Bakın team fight için konuşuyorum. Her kişiden mesela 200 hasar çıktığını düşünün. Alev buff'unu patlattığında. 5 kişi bir kişiye patlattığı zaman ya böyle bir tane iki tane skill tutturduğu zaman adam direkt zaten alev buff'undan kaynaklı ölüyor. Derken Hakkı bir anda dönmedim mi ona? Sendeyim.
Gel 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 gel.
Bunu da tut. Hadi oğlum koş. Hakkı koş.
Hakkı ben ölmem. Ben ölmem Hakkı.
Beni öldürdüler.
Hakkı ben ölmüyorum oğlum. Adam başkasını aldı götürdü beni. Beni bıraktı. Beni çeker misiniz beyefendi? Oğlum böyle bir can çalma yok. Bu ne? Bu ne saçma bir build. Bakar mısın? Vahşi Ay'da da var ya böyle bir can çalma yok oğlum. Can çalmam kaç benim şu anda ya? %30 can çalma var ama Olaf'ın bir de üstüne pasif var arkadaşlar. Bir de pasif var yani işin uzunda. Her vurduğumda köpke gibi can yeniliyorum.
Köpke.
Ne?
Köpke ne demek köpke?
Ya köpke ne demek biliyor musun? Köpeğin ponçik hali. Hani böyle direkt köpek demek istemezsin. Seviyorsundur mesela karşındaki insanı. Ponçik bir şekilde söylemek istediğinde. Bu arada bitirdik, full build'im ben. Ne alacağım ki? Lifesteal eşyası kalmadı arkadaşlar. Başka nasıl can çalabilirim? Aynen ruh gömleği alabilirim. Daha çok iyileşebilmek için arkadaşlar. Bir de ruh gömleği alalım. Can çalmamız arkadaşlar %40 can çalmam var tabii ki. Ama bunu saymıyor. %10 mutlak sömürü alıyorum buradan. Bir de pasifinde gelen iyileştirme miktarını eksik cana bağlı olarak %33 arttırabiliyoruz arkadaşlar. Yani şu an çok broken, çok saçma, çok troll bir build aynı zamanda. Bakın sakın bunu denemeyin ranked maçlarda. Hani ben sapığım abi deneyeceğim diyorsanız deneyebilirsiniz. Bizim şu anda girip böyle 5v1 montaj çekmemiz gerekiyor. Siz salın abi. Nerede lan başka var mı lan? Var mı lan başka? Neredesiniz oğlum? Dur bekle bekle. Base'e kadar gideceğim. Dur bekle. Neredesin oğlum? Dur buradan da atlayacağım. Selamun aleyküm. Morde neredesin oğlum? Gel bakayım buraya. Base'in önüne gideceğim. Seni çıkartmayacağım oradan Morde. Xerath çıkana kadar bekleyeceksin. Tek başına çıkamazsın base'den. Morde selamun aleyküm. Ulan Mordekaiser'la Allah yaşatmasın böyle bir durum bize. Kanka canım da çok az. Gelsene bir ya.
<laughs>
<laughs> Bak bak can 390 can geliyor her vuruşunda. Hop doşladım onu. Bir dakika. Bir dakika. Çaktırma çaktırma çaktırma. Oğlum. Oğlum nasıl çıkacaksınız? Beyler. Kanka. Kanka kime insek atıyorsun? Kanka kime insek atıyorsun kanka? Kime insek atıyorsun? Olaf'ım oğlum ben. Eli hızlıymış ama bir yandan arkamıza falan geçiyor arkadaşlar. İnseğini denedi. Ya saçım ne olursun düşme artık, şu sıcaklar bitsin ya.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan.
Şu neden düşüyor arkadaşlar? Bu saç neden düşer ya?
Bildiğin kendime aşık oldum lan.
Wax'ı çok mu süreyim? Oğlum saçımda saç kalmayacak ondan sonra. Çok da wax sürmek istemiyorum. Siz de çok sürmeyin bu arada. Gerçekten döküyor yani bir yerden sonra. Arkadaşlar ne yapabiliriz biliyor musun şu an maksimuma çıkabilmek için? Bunu almam lazım. Bunun için 200 golda, 500 golda da bir tane pot alırsam lifesteal arttıran bir tane pot var biliyorsunuz. Kan hırsı. Bunu aldığında kullanılı 3 dakika 30 saniye fiziksel sömürü. Fiziksel adını mı değiştirmişler ya bilmiyorum. Kan hırsı diye bir şey hatırlıyorum. <laughs>
Vuruyor, vuruyor, ölmüyor Allah belası ya.
Var mı?
Ne kadar vuracağım da.
Yeter lan yeter! Yeter! Ya senin şu saçma sapan rage'lerin yok mu ya? Oğlum durduk yere niye rage geçiriyorsun?
Of of ya.
<laughs> 5 kişinin içine girmişsin adam ölmüyor diyorsun. Ne vuracaksın? Malphite oynuyorsun. Ne yapacaksın yani 5 kişinin içinde? 750 zırh kasam, 5 kişinin içine atlayam, adamlar ölünce bağırıp çağırıp klavye kıram.
Bu çare buff lazım. Güçsüz dayı güçsüz. Geliyorlar dövüyorlar ya. Arkadaşlar bu çare buff alması için bir 5000 like.
Oğlum ben sana vurdukça full build alıyorum. Full can alıyorum. Sen bana nasıl artistik yapabilirsin ya? Kai'Sa gel bakayım buraya. Arkadaşlar Q'muz geliyor. Ah be, ah be, bu da çok kasmış ya. Adamın nick'e bak lan, Kurdo set. <laughs> Değişik bir nickmiş.
Çavani başa
<laughs> Şu kuleyi keselim. Morde çocuğu kovalıyorsun. Sana bir tane bombe, hadi bakayım. Arkadaşlar <laughs> burada dönüyoruz base'e. Arkadaşlar bunu da aldık. Şu anda buradan da zaten iyileşeceğim. Zaten her yerden iyileşiyordum. Ne olur bilmiyorum. Kritiğimiz deseniz var. AD deseniz var. Canım da 2800 oldu. 128 zırhımız, 132 MR'miz var. Çünkü oynadığımız karakter Olaf. Saçma bir karakter olduğu için. Beyler gelin buraya. Hadi yöne. Hadi Lee Sin. Oha! Oğlum. Nerede lan adam? Oğlum kritik vuruyorum lan. Adam full can çalma yapıyor işte diyor. <laughs> Olaf nasıl bittin? Chat'teki muhabbet ne? Kule altında nasıl cenk edilir? Oğlum bu ne ya? Bir de atak speed'im ne var arkadaşlar? Bakın şimdi. 2.07 atak speed'le kritik vuruyorum bu arada. Kritik ihtimal hakkı bak. Dünyanın en saçma build'ini buldum biliyor musun? Dünyanın en saçma build'ini buldum bu arada. Harbiden dünyanın en saçma build'ini buldum. Arkadaşlar öyle de öne geçin. Kesinlikle öyle de öne geçin. Öne geçtiğiniz bir tane maçta bu build'i kesinlikle denemenizi istiyorum. Bir de gidelim şimdi bir şuradan baron çekelim. Baronu bu arada solo alırım.
Sen niye öyle bu hitleri yapıyorsun ki?
Nasıl build'ler yapayım?
Full tank.
Full tank mı? Ya oğlum ben hakkı mıyım kardeşim?
Evet.
Full tank build yapayım. Ben sana söyleyeyim.
Ooo, enayi ready, bak bak enayi ready.
<laughs> Yapma yapma ya. <laughs> Şerefsiz.
Yapma yapma. Benden özür dile hemen.
<laughs> Dilemiyorum lan, kes şerefsiz, senin olsun red.
Ha, bak bak bak.
<laughs> Ya salak ne yapıyorsun? Fight'ta lazım olacaktı.
Yok artık. Hemen alabildiğimi alayım. Alabildiğimi alayım.
<laughs> Şu deli adam var ya, onun gibi değil mi? <laughs> Ben ne dedim, ben ne dedim <laughs> diyor ya.
Sen kimsin lan?
Ben Abraham Lincoln'um diyor.
Ne Abraham Lincoln'u ya? Sen şaka mı
Arkadaşlar Baron hiçbir şey yapamazmış bu arada ya. Oğlum Baron tereyağı gibi eriyor. Kıpırdamayacağım bu arada ya. Q atmakla uğraşmayacağım. Oto ataklarımız zaten kritik vurduğu için çok güçlüyüz. Xerath birine skill atıp peşinden ölecek bence. Beyler ben koşamıyorum. Dümdüz gideceğim şuradan. O öldü mü? Aha flashlar gitti. Ayakkabım olmadığı için ayağımda koşamıyorum arkadaşlar. Bizde de ayakkabısı olan yok değil mi? Yok. Arkadaşlar bu arada takımda bazen 5 kişi girmiyoruz. Mesela şu anda 3 kişiyiz. Hadi bir test edelim diyeceğim de. Ediyoruz mu harbiden? Hakkı onlar vurur kardeşim. Bak ben sana söyleyeyim, onlar vururlar.
Bak beni kızdırma. Beni kızdırma.
330 can geliyor oğlum.
Bak bak kim kime vuruyor ya? Kim kime vuruyor lan? Kim kime vuruyor lan?
Oğlum kulenin altındayız lan, hadi lan.
Hadi lan kulenin altındayım lan. Çıkmıyorum lan.
Bak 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 biraz da böyle.
Çıkmıyorum bak, çıkmıyorum bak izle. Kuleler bana vursun bak, çıkmıyorum. Farm gelsin abi. Oğlum farm gelmeyecek mi? Farm gelirse gireceğim arkadaşlar tekrar kulenin altına. Limit test yapacağız. <laughs> Hakkı bak. Hakkı baksana.
<chuckles>
<laughs> Hakkı baksana. Bu nasıl bu? Getir getir farmı getirin bana. İki tane vurayım şöyle. Oo. Oo. Build'e bak. Aa Yone abimiz gelmiş.
Oo, selamünaleyküm.
Aa aldı birini götürdü bu. Gel gel Yone geri dönecek gel. Selamun aleyküm Yone abimiz, ne haber? Gel kanka, vuruyorsun ama hiç işlemiyor ya maalesef. Kai'Sa sinirli geliyor arkadaşlar bakın. Ben size söyleyeyim, Kai'Sa sinirli geliyor. Şuradan şöyle bir. Ah be ah be. Ulan ultim birazcık böyle daha erken bassaydım gelmiş miydi bilmiyorum da. O kiki yemeseydim çok farklı olurdu. Olsun. Bence çok iyi maçtı. Burada da bitiririz artık gidip. Ama ayakkabıyı da şunu değiştireceğim arkadaşlar. Bunu değiştireceğim. Bunu beğenmedim. Bunun yerine bunu alacağım. Adamlar üzerime çıktığında gargoyle basacağım. Bir de onu deneyelim yani. Sapıklık artık has safhada. Hakkı bak.
Bedava mavi, enayi mavisi.
Bak. Bak senin bak bir sonraki videoda, bak bir sonraki videoda senin lane'ine geleceğim. Bak ne kadar farm varsa arkadaşlar bak bunu yazın. Ne kadar farm varsa. Smite'ımı da ormana değil geleceğim senin kamyon minyonuna smite atacağım. Bak bunu da yaz tamam mı?
Alamazsın.
Daha alır mıyım alamaz mıyım görürsün.
Ulti atarım. Ulti atarım.
Ben midde 5 vs 1 atmaya giriyorum ama Kai'Sa'ları birazcık çok vuruyor. O birazcık beni korkutuyor. Ama yine de gireceğim abi. Selamun aleyküm diyerekten. Ragnarok'umuzu düzgün zamanda atmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben buna bassam girsem. Sadece Kai'Sa'ya sıkıntı. Başkası bizi kesemez.
Senin ayakkabın olurum abi.
Hadi bakalım. Adam yakalamama yardımcı olabilecek biri var mı? Aha! Penta mı? Penta mı? Allah'ım yürüyemiyorum, ayakkabım yok. Arkadaşlar hasar tablosunda görüşelim. Arkadaşlar 55k vurmuşuz ama benim merak ettiğim daha farklı bir nokta var. Ne kadar iyileştik? Hakkı ne kadar iyileşmişim tahmin et.
35K.
31.000 kardeşim. Bu bir mesaj.
35. <laughs> Sıkı.
Yapma oğlum, kulağım acıyor, yapma.
<laughs> Sıkı sıkı SC.
<laughs>
Şeyin en yakın kankası nedir biliyor musun?
Neden?
SC.
<laughs> Ya bir şey soracağım. Bak bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika bir şey soracak istiyorum. Sen camide müezzin olacaksın kardeşim, tamam mı?
Efendim.
Ezanı okudun, çıktın caminin avlusuna.
Evet.
Çocuklar geldi.
Tamam.
31 dedikleri zaman sıcı mı diyeceksin?
Evet. Ne var burada? Ben genç imam olacağım. Genç. Ne var bunda?
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya, Hakkı beni öldürüyor.
Bak ben hem imam olacağım hem YouTuber olacağım. Acaba şeyin ismi, kanalın ismini de YouTuber imam mı yapsam?
<laughs> Arkadaşlar sizleri seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada abonelikleri hatırlatayım arkadaşlar. 100k aboneye az kaldı. Şu plaketi duvarda görmek istiyorum. Bilmiyorum yani. LoL kategorisi de çok şey değil. Aa öyle ya. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar her like bir üç kufallah bir elham. Allahu Ekber.